Çok gitmene gerek yoktu. <laughs> Tamam. İyi misin?
İyi.
<laughs> Tam yapayım dedim, tam yaptın yani. <laughs> Evet, toparlama nefesine devam et.
İyi oldu.
Bilerek konuşuyorum. Bakayım iyi misin, değil misin diye, o yüzden de. Tamam. Gayet güzel. Devam et toparlaması. Tamam. Gayet güzelsin. Ve aşağıda çok hızlı gitmeye gerek yok. Ben hani git dedim de o kadar değil de. <laughs> Hani rahat olduğu için belki sana öyle geldi. Şimdi yorgun dalmakla dinlek dalmak arasında çok büyük fark var. Bunu zaten bugün de yaşadın, geçen gün de yaşadın. Tamam. Aradaki farkı bariz bir şekilde biliyorsun yani. Tamam.
Evet, sabahki eforum olsaydı daha iyi olurdu herhalde de.
Yani sabah ne yapmıştın mesela?
Sabah çok rahat. Dinç bir şekilde geldiğim zaman hani daha aşağıda iyi kalabiliyordum. Şu an yine iyiydim de
Yani sabah mesela ne yapmışsın süre olarak?
tam bir dakika.
Bir dakika. Kaç metrede?
15.3 sanırım.
Evet, şöyle dön de akıntıyla açığa doğru gidiyoruz. <laughs> Gel. Şuraya dön, şuraya dön, şuraya dön. Şu tarafa dön. Bu tarafa dön, bu tarafa. Kıyıya doğru. Evet. Tamam. Daha önce kaça dalıyordun?
Daha önce 4 veya 5.
Evet. Sence zor muymuş dalış yapmak?
Eğitimini aldıktan sonra gayet, yani kolay demeyeyim ama biraz meşakkat.
Bir. Evet. Tabii şu anda bir nevi kışa girdiğimiz için o şartlar biraz zor.
Hı hı.
Kocaeli Körfezi'ne dalmak zaten apayrı bir şey ama Marmara'nın karakteristik özelliği. Görüş nasıldı sence aşağıda?
Aşağısı çok güzel.
Ama dışarıdan öyle gözükmüyor değil mi?
Evet, dışarıdan.
Ki şu anda gördüğünüz gibi havada kapalı haliyle bile gayet güzel. Tamam.
Bir de 5 kiloyla dalabilmek çok güzel.
Dediklerimde evet, ki üzerindeki kıyafet 5 milim.
Evet.
Yeni bir kıyafet. 5 kiloyla dalıyorsun. Ne bel ağrısı var. Hem keyifli. Çıkarken nasıl palet durdun? Neredeyse çok az bir.
Rahat, evet, biraz daha kalabilir miydim? Belki kalırdım ben.
Yani ki şimdi çıktığında kamerada belki tam net gözükmemiştir ama
Hı hı.
hafif sinüslerden gene kan geldi.
Evet.
Balgam da geldi. Sağlık sorunları da var.
Tabii ki.
Ki sabah nasıl kanadı sinüsleri?
O halen de devam ediyor belki.
Evet. Yani aralarda çıkıp duşta bile sümkürüyorsun, gayet şey geliyor. Bunlar herkeste olan bir şey ya. Bu sırf sende olan bir şey değil yani.
Hı.
Tamam. Sence kaça inmişsindir şu anda?
Şu anda <laughs> yine 15'e inmişimdir çünkü tekerleği gördüm. <laughs> Aynı yere.
<laughs> Çakal seni. <laughs> Yani navigasyon da yapıyor. Şurada var, burada var. Şimdi tabii daha önce denediğimiz için şeydi.
Hı hı.
Burada amaç derinlik değil. 8-15 arası rahatlıkla dalabilirsin. Şimdi bu halde suya girer miydin daha önce?
Bu havada asla aklıma gelmez.
Bu havada ve bu şekilde girer miydin?
Yok. <laughs>
<laughs> Yani sen şu an bu halde bu havada giriyorsun.
Aynen.
Hala sağlık sorunları tam düzelmedi ki, bunlar çok normal. Herkesin vardır aslında. Yani burada çok kişi eğitime geldikten sonra anlıyor. Malzemenin iyi olup olmadığını, sağlık sorunu olup olmadığını 10 metrenin altına indiği zaman anlıyorsun. Tamam.
Hı hı.
Biz de gördük ki neymiş?
Evet.
Varmış yani.
Tabii ki.
Ha? Şimdi bak bakalım. Sence ne kadar kalmıştır?
Yani 45 veya 50 saniye diye düşünüyorum.
Tamam, bak bakalım iyiyse.
17.2 metre 1 dakika 7 saniye.
Evet. Bir daha söyle.
17.2 metre ve 1 dakika 7 saniye.
Evet. Şey, bilgisayara bakın. Kaldır kolu tekrar. 17 nokta. Şu kamerayı ısıtsın. 17.2 1.7 saniye 1.8 1 metre devre giriyor.
Evet.
Fark ettin mi?
İnanılmaz. 25 saniyeden fazla kalamıyordum su altında.
Hayır, hayır, toplam süre olarak 25 saniye <laughs> az kalan.
Ha.
Şimdi aşağıda sence ne kadar süre kaldın? En az 35 saniye kalmıştır şu süreye bakarak söylüyorum. Hadi 30 saniyede. Şimdi kamerada ben biraz yukarıdan çekiyorum. Bazen net gözükmüyor.
Hı.
Hiç anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyor. Yani eğitimdeyken bu şey, bu tabii bu yaptığın en kötü halin.
Hı hı. Çünkü şu an ölmüş durumdaydım.
Yani 2 günün üzerine 3. gün yorgunluk bambaşka, sağlık sorunları bambaşka, şartlar çetin ama burada da almak zaten.
Evet.
Eğitimin asıl amacı kendi vücudunu tanımak.
Evet.
Serbest dalışla zıpkınla balık avı aynı şey mi sence?
Farklı, evet.
Farklı. Ki zıpkına dalışı gördün.
Evet.
İkisi aynı kurs değil zaten.
Evet.
İkisi bambaşka kurslar. Buna dalış farklı, ona dalış farklı. Nefeslenmesi farklı. Tamam. Ki tekniği de tam kapamadın.
Evet.
Kaç dakika nefes tutuyordun?
25 saniye tutuyordum.
Hayır hayır. Karada kaç tutmuştuk teknikte?
Karada 1.36.
Evet. Ki teknik tam oturmamış hali. Şu anda arttırdın tabii de.
Hı hı.
Hani ilk başlarda böyleydi. Ki şu halinde şu an 17.2 inip 1.7 yapıyorsun. İnsanlar tabii buna inanmıyor.
Hı hı.
Kendi ağzından duymuş oldun yani.
Evet, evet. Kendi ağzımdan söylüyorum bunları.
Tamam.
Evet.
Eklemek istediğin, söyleyebileceğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Hocam teşekkür ediyorum. Şöyle bir şey ekleyeyim. Yani biz kendi başımıza daldığımızı düşünüyorduk. Ancak bunun böyle olmadığını gördük. Geldiğimiz kursta vücudumuzu tanıdık. Su altında ne gibi tepkilerle karşılaştığını gördük vücudumuzun. Biz nasıl cevap verdiğini gördük su altındaki basınca. Yani tanımak, insan vücudunu tanımak çok önemli. Bunu eğitimini almak yetkililerden, hani uzmanlarından değil, önemli. Herkese de öneriyorum.
Evet. Doğru bir eğitim aldığın sürece hiçbir sıkıntı yok yani.
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
<laughs> Şimdi sabahtan beri eziyet ettim sana ama sen kendine eziyet ettin.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden yorgunluk had safhaya ulaştı.
Evet, evet, evet.
Bunu da en kötü halinde yaptığını <laughs> diye gene hatırlatayım herkese.
Evet, teşekkür ederim.
Tamam. Bu da bir gerçek yani. Tamam. Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Tekrardan tebrik ediyorum.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.